Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında en kolay lif çiçeği nasıl yapılır onun anlatımını yapacağım. İki tane ip kullanıyorum. Tığ numaram iki no bir nokta elli milimlik bir tığ. Sarı ipimle yedi tane zincir çekiyorum. Uçlarını birleştiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir doluyorum. Halkanın içine batarak tek seferde çekiyorum. üç tane zincir yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Halkanın içerisinde tek seferde çekiyorum. üç tane zincir yapıyorum. Halkanın içine batarak şöyle tek seferde çekiyorum. üç tane yuva yapmış olduk. Bir zincir yaparak döndüm. Bunun içerisine kaydırma yaptım ve yine bir tane zincirle sabitledim. İpimi uzatıyorum. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on defa da çektim. Dilerseniz daha az veya daha çok da çekebilirsiniz. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arkasını dönerek ilk yaptığım yuvaya kaydırma yaptım. üç tane zincir çektim. Çevirdim tekrar. Sıradaki yuvaya geldim. Kaydırmamı yaptım. Bir sıkılaştırma zinciri yaptım. Tekrar on defa sardığım bir tane fıstık yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek seferde kapattım. beş tane zincirle arkasını dönerek ikinci direğe sabitliyorum. üç tane zincir çekerek sıradaki yuvaya geliyorum. Sıradaki yuvaya kaydırmamı yaptım. Bir tane sıkılaştırma zincirimi çektim. Aynı yere tekrar onlu fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek seferde çekiyorum. beş tane zincirle arkasını döndüm. Sıradaki yuvaya, sıradaki direğe kaydırmamı yaptım. Burada bir tane zincirimi çektikten sonra ipimi kestim. Şöyle ipimi kestim. Bu ipi isterseniz iç tarafına gizleyin, isterseniz yaprağınızı yaptığınızda Arada yürütün. Ben şöyle arkasında gizledim. İkinci rengime geçiyorum. İkinci rengimi sabitliyorum. Öncelikle halkanın içerisine sabitledim. üç tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Bu fazla ipleri de aradan yürüterek bir, iki, üç, dört, dört tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çeker, pardon beş tane zincirimi çekerek içine kaydırma yaptım. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına doluyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. beş tane de çekebilirsiniz, dört tane de çekebilirsiniz. Trabzanınızın boyuna göre değiştirin. Kaydırmamı yaptıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Şöyle ipimi kestim. Yine isterseniz aradan yürütün fıstığınızın, isterseniz olduğu yerde koparabilirsiniz. Ben fıstığın içini çekerek ipimi kestim. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.